Birden webcam'ini açtı, bana bir hareket yaptı. Şok.
Herkese selam, hoş geldiniz. Oğlum dur lan. Oğlum çok ses var, dur lan.
Çekme ana.
Kafayı yiyeceğim ha.
Aslanım benim be.
Supercell. Arkadaşlar selam, hoş geldiniz. Evet, yaklaşık bir 1,5 bin yıl sonra Brawl Stars. <laughs> Bugün arkadaşlar Brawl Stars'ta tekrardan kupa kasmaya başlıyoruz. İnşallah kasarız.
Babalar sözünü tutar.
Tekrardan totem. Totem tarak arkadaşlar. Totem tarak. Artık ver. Artık ver. Karakter ver. Karakter. Karakter. Bismillah. Kutu açılımı. Bana karakter ver Supercell abi. Supercell abi. Kulun köpeğin olayım. Sen de efsanevi. Aşkın olayım. Akıyor bugün maşallah.
Buraya kadar anladınız mı?
Sen nasıl bir karaktersin ben bilmiyorum. Senin alanın falan. Benim ekmeğimi bırak. Yaşlı moruk adam. Bunak adamsın zaten. Belanı benden bulma. Ya bak ilk maçta ölürsem ben bir geri zekalıyım orada. Bas bas bas. Tamam, paramız bitti arkadaşlar. Paramız bitti. Oy ücretsiz. Helal lan Supercell. Lan sen yapacaksın lan bir şeyler lan. Hop Supercell lan. El Primo sen bu. Allah'tan geri zekalısın da beni öldüremiyorsun. Allah Allah. O bir dakika bir dakika. O benim yalnız. Onu alırsan sen öldün. Onu alırsan sana öldün dedim bak ölmen lan. Ölsen 24 ne oğlum? Sen yaşamaya utanmıyor musun? Arkadaşlar kulübe katılmak isterseniz bak şurada bak PEPYT buradan tıklayarak ulaşıp katılabilirsiniz. Aa, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Çok bağıramıyorum. Çok asi bir çıkış yapamayacağım. Kendinize iyi bakın. Bay bay.